Şimdi bir dondurma almıştım yine. <laughs> Ve bugün Mr. Beast'in
Feastable barını aldı.
Feastable Bar'ı, Lindt'in böyle bir çikolatasını ve
Bence tadı her türlü cipsle aynı olan.
evet, bunu Costco'da görmüştüm ben. Farklı geldi. Avokado yağında sweet potato cipsi ve sea saltlu diyor. Dedim alayım, deneriz. Bakarız tadı nasıl.
Burada böyle deneriz deneriz diye diye <laughs> 28 gramı 150 kaloriymiş.
<laughs> Aslında
Wow. Üstü.
evet, üstünde ganaj var. Bunlar karamel kapları. Altı da vanilyalı karamelli brownie'li.
Oo, <laughs> her şeyi koymuşlar içine.
Evet ama çok güzel. Sen ye, ondan sonra bir şey söyle. Ben ganajı çok çikolata çikolata beni baymıştı. O yüzden ben ganajı sevmedim. Karamel kaplar çok hoş. Bildiğin karamio gibi karamel kap. Brownie bak şurada.
Yani karamel desen karamel olduğunu anlamam. Bence karamel tadı gelmiyor.
Hayır ya. Ben şuradan brownie'sini al. Çok hoş. Geliyor bu arada.
Bana normal bir dondurma gibi geldi ya.
Sen karamel kap aldın mı?
Hı hı.
İçinde karamel mi? Var, sen bence hepsini bir ağzına attığım için anlamıyorum. Bilmiyorum, ben çok beğendim.
Bu kadar şey koymuşlar. Vanilyanın üstüne çikolata şurubu dökmüş gibi bir tat var yani. Ek bir şey yok bence.
Bu sefer damak zevkimiz hiç uymadı. Ben bayağı beğendim.
Siz bana güvenin ya. <laughs>
Salted karamel falan çok hoşuma gitti benim.
Salt. Salt hiç yok zaten.
Karamel almadın mı abi? Bence senin ağzına bir şey oldu. <laughs> Ben bayağı beğendim arkadaşlar bunu. Tam o kadar su içtin, doydun şu an.
Evli olunca <laughs> içeceğiniz su bile <laughs> fazla gelebiliyor size. Karınızın olan isteği sizin <laughs> daha su içmenizi yanlış yaptınız. Şimdi Feastable Almond yeni formül falanmış. Ben de en son videoyu izledim.
Mr. Beast yazıyor şurada. Şöyle. Mr. Beast.
Arkasında da küçük küçük almond var.
Arkası da böyle. Thank you.
Okey. Diğer bunun bir tane daha barını almıştık Mr. Beast'in. Ben onu hiç beğenmemiştim. Bunun çikolatası bir tık daha okey.
Biraz fazla şekerli geldi bana.
Ama bana da.
Ben dark chocolate diyorum bu arada çok. Bunun da 30 gramı 160 kaloriymiş. Tüm çikolata 27 gram varmış. 60 gram çikolatanın 27 gramı sugar.
20. Oha, çok fazla. Bu da 26 gram biliyor musun şeker burada da. 125 gram ama bu.
Evet.
Lindt. Bunun beyaz çikolatasını yemiştik sanki. Ben onu beğenmiştim.
Ben güzel değildi. Ben sevmemiştim. Niye açıp gösterme?
Hepsini açmadım ama ne bileyim bunu sonra şey yapacağız diye. <laughs> Nasıl kapatayım falan diye düşündüm.
Tamam kopar artık, öbürsünü açmakla uğraşma. <laughs> Ya diyor en kötü açılımını yaptı şu anda ya. Kaçtı böyle. <laughs> İsteğim kaçtı böyle.
Bu da böyle. Lindt yazıyor <laughs> tüm pakette.
Bu Almanca akrabanız çikolata getiriyor. O çikolata işte o.
Ama güzel. Çok güzel böyle bir creamy sütlü çikolata tadı var yani.
Hı.
Hakikaten güzel. Evet.
Şekerden uçtuk. Birazcık tuz.
Evet.
Bakın bunun içinde şeker var mı?
Var tabii.
3 gram şeker varmış.
Var.
Her 28 gramda. Avokado oil'i nasıl oluyormuş? Şu an gördüler kesin.
Gördünüz abi.
Böyle kurumuş meyveye benziyor ha.
Sweet potato. Evet, böyle bir görüntüsü var. Sweet potato'ymuş.
Pestil gibi ona benziyor. Çok kuru ya. Çok ince kaçmış cips.
Hayır ama böyle bir salt ve tuz eksikliği var gibi ya da yağı mesela çok garip bir kayganlık bırakıyor ağzında.
Ya bir de bu sweet potato'nun beğenmediğim bir. Ben beğenmiyorum. Arkadan gelen tatlı şey var.
Ben sweet potato seviyorum ama biraz daha tuz isterdim.
Çok kuru be.
Kuru değil ya. Tuzsuz bence. O cips vibe'ını vermiyor. Oha, ingredients'e bak. Sweet potato, avocado oil, sea salt. Bu kadar.
Amerika'da 3 tane İngilizce önce bizim girdiğimiz haller.
Dondurma eriyor ya. Erimesin, dur yiyeyim.
Sevmedim diyorum ama götürüyorum ama çünkü çok tatlı yedik. Dengelemesi lazım. Evet Seda. 10 üstünden puan.
10 üzerinden buna puanım 7,5. Talaş verecek 3.
Ben 6 veriyorum.
Okey.
Lindt.
10 üzerinden 9.
Yeah man. Yeah. Benim puanım sana 9 kankam.
Ya 10 da olabilir ama hani belki hani bir şey eksik olabilir.
Ben 7,5 veriyorum.
Bu da böyle.
7,5.
Mr.
Pis bu.
Beast. Ya bu benim için 10 üzerinden 1,5.
Ne, o kadar mı kötü?
O kadar kötü.
Sevmedin mi?
Pardon bir dakika, kafam karıştı. <laughs> Öbür çikolataya gitti kafam. Bunun öbürüne gitti.
Öbürü 3. <laughs> Bir yıl önce yediği çikolata gitmiş kafası. <laughs> Çok yakın tarihler.
5,5 veriyorum.
Ya ben de buna 6 vereyim ne ya. Hani zorlasan 6,5 olur. Evet, Seda bunu 12 veriyor onun üstünden.
Ben bunu değerlendirdim. <laughs> Review'umda.
Kaç veriyorsun?
8,5 verdim. Çünkü şuradan kırmıştım puanı. 1 puan fiyatından kırmıştım. Yarım puan
Fiyatı ne kadar?
ganajdan kırmıştım. Fiyatı 4,77.
Ben buna 6,5. <laughs>
Şununla aynı mı tuttun?
Generic çikolata işte.
Böyle.
Arkadaşlar bunun tamamı 1100 kaloriymiş ya. Şaka gibi. Evet, böyle denedik.
Evet.
Eğer de sizin internette gördüğünüz ya şu tadı nasılmış?
Evet, bir bakın dediğiniz bir şey varsa
Bir bakın, sizin görüp denemek istediğiniz bir şey ama Türkiye'de yoksa burada deneriz, <laughs> koyarız.
deneriz. Evet.
Varsa aşağıya yazın.
Yorumlarda bekliyoruz.
Evet, bunun dışında.
Kendinize iyi bakın. O zaman görüşürüz. Bir diğer review videomuzda görüşmek üzere.
<laughs>